Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İbo ile beraber vs atacağız.
Bekleyin arkadaşlar. Tabii ki harita düz olmayacak, vurma.
Aha.
Ay bekle bekle, kendimi şeye geçirdim yanlışlıkla. Şimdi bak arkadaşlar, bugünkü modumuz. Ay bekle lan, ben daha başlamadım. Arkadaşlar ortaklaşa video çekiyoruz.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Eray ile vs atacağız. Ama bizim bir modumuz var ve bu mod Flash modu. Evet, yanlış duymadınız, Flash. Bugün bu modda arkadaşımla vs atacağız. Ya bu arada sadece envanterinde şeyler olmalı.
Ne olmalı?
Oğlum bu flash, yani flash ile eşyalı.
Arkadaşlar bakın, burada flash var.
Tamam mı?
Tamam. Şunu al.
Ben iki dakika sesimi kapatıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi İbo sesini neyse. <coughs> Acaba İbo'ya uğursuz şeyler mi alsam lan? Şimdi ok aldım. Bir de ay şey işte zehir.
Kanka bu arada aldığın her şey şey olmalı. Flash'la alakalı olmalı.
Hayda. Oğlum ben Flash'la alakalı almadım ki. Ve Flash'la alakalı şey yok. Bir de ben Flash'ın ne kullandıklarını bilmiyorum. O sıkıntı.
Oğlum yani bu modun eklediği şeyler.
Tamam, bunu aldım. Bu mod şunu ekledim mi? Şu lava benzer üçlü mızrak. Ha var lan.
Evet, onu o ekledi. Hatta bende de var o.
Ya bu niye kullanılmıyor ya? Bir şey diyeceğim. Oğlum bak bir tane bir şey alıyorum, kullanılmıyor.
Şöyle bir şeyler var.
Bekleyin. Abi giysene. Giysene alo.
Ne?
Kanka sen demiyorum. Ya oğlum bu giymiyor ya.
Ha. Arkadaşlar buna bakın, bu çok hızlı.
Kanka bildiğim bir şey var. Tam bunu almaya çalışıyorum, giymiyor. Almıyor daha doğrusu. Bak kardeşim. Şunu kullanacağım. Tamam mı?
Bu ne lan? Bunları alamıyorum ki ben. Oğlum ne yaptın bana? <clears throat> Onlar hani yoktu.
Oğlum daha yarış başlamadı ya. O yüzden şimdi kullanıyorum. Biraz. Kullanmak eğlenceli oğlum.
Oğlum ben aldığımda direkt yok oluyor şeyler bazıları.
Bu ne lan? Bir şey buldum.
İbo Allah aşkına şunu yapma artık.
Ha bu time travel'mış tamam. Bu ne diye bir bak.
Bu da hızlı, bu da hızlı.
Bu ne diye bir baktım da. Uf. Bunu biliyorum. Tamam bu çok güçlü.
<coughs> Ben sadece 3 tane bayağı var ama bazıları alınmıyor ve bazıları yasak. 3 tane şey alabildim şu ana kadar.
Ben çok aldım bu arada. Bak kanka bak elimde bir şey var tamam mı? Bu tek mi ya? Bu tek mi? Tek. O zaman niye kullanılmıyor?
Kurt zırhı var mıydı? Kurt zırhı. Kurt zırhı var mıydı? Yoktu.
Oğlum ne kurt zırhı lan.
Elimde kurt zırhı var. Gitti.
Benim daha hala hazırlıyorum ben.
<coughs>
Oğlum bak alacağım bir şey var tamam mı? Onu alamıyorum. Aldığımda kullanılmıyor.
Bir basabiliyor muyuz?
Ha şu an sen hazır mısın?
Şu mızrağı bir basacağım. Ne?
Mızrağı büyü basamazsın da. Sen şu an hazır mısın?
Oğlum ses gelmiyor.
Hazır mısın şu an?
Hazırım hazırım. Bir dakika. Şu an hazır değilim.
Ben seni 2 dakika hayatta kalmaya sokacağım, tamam mı?
Niye?
Hazırlanayım, ben de başlayacağım.
Bir dakika bir sokma, ben de bir şey alıyorum.
Tamam.
Bazıları alınmıyor ha. Şu. Buna şey yarıyor.
O ne?
Elimde siyah yüzük var bir tane.
Onu ben de gördüm ya. O kullanılmıyor galiba.
Şimdi şöyle deneme ve uğursuz virüs anahtarı var. Değişik değişik.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, ben seni sokuyorum.
Ha bekle, ben şu kalkanı atayım lan. Bir dakika bir şey yapacağım.
Bekle. Bu arada mızrağı büyü basma.
Oğlum diğer elimizi alamıyormuşuz ya.
Evet işte ben de bir şey yaptım da alınmıyor. Bak kullan bak. Bak kanka, hatırlıyor musun şunu? Ben sana atmıştım, sen de bunu kullanmıştın.
Oğlum bu normal üçlü mızrak, hayır.
Hatırlıyorum, ben sana şunu atmıştım.
Neyi? Bir dakika şunu.
Bunu.
İbo ölüyorum. Sen ne yaptın öyle? Hayır. İbo zombi gelmiş. Öldür şunu, acil öldür.
O yavaşlık basmasaydım keşke. Bak kanka, ben sana geçen bunu verdim, tamam mı?
Ha.
Hatırlıyorsun değil mi? Şunu. Bak be.
Evet. O ne şey yarıyor?
Ama kullanılmıyor kanka şu an. Şu an kullanılmıyor. Bak. Diğerleri de kullanılmıyor zaten. Flash Gold mesela. Bu da kullanılmıyor.
Harbi.
Deminden beri bunları almaya çalışıyorum ama.
Az kalsın flashları atıyordum. Flashları atınca geberiyoruz direkt.
Bunu alacağım.
Kaç vuruyormuş?
Beklesene.
8 hasar. Bu hızlandırıyor zaten. Falan filan. Şunları at.
Karakterim benim şu an nasıl? Hangi karakterdeyim ben?
Şu an gözükmüyor.
Tamam.
Şu an sen Steve'e benzer bir şeysin.
Yavrum normalde front benim de.
Ben de gözükmüyor.
Son karakterim... Şunu elime aldığım an karakterim değişti. No. Ama değişmiyor.
Çürüket.
Ben alayım. Ne olmuyor?
Gece oldu. Gündüz oluyor. Oğlum 9 dakikadır hazırlanıyoruz lan.
Neyse ben artık setlerimi çekeyim. Ya, ben bunu istemiyordum ama.
Arkadaşlar biz savaş başlayınca <coughs> işte şey yaparız. Videoyu başlatırız.
Evet arkadaşlar hazırlandım.
Arkadaşlar kavga başlıyor. Başladı mı kavga?
Arkadaşlar benim eşyalarım şunlar.
Benim de şöyle şunlar. Slow, Flash Whopper, Flash, bir tane daha Flash Whopper var. Bir de şöyle Slow Whopper. Oğlum beklenen daha savaş başlamadı.
Biliyorum biraz.
Şu Flash'a bir gücümü göstereyim.
Toygast.
Hayda. İbo bana geliyor. Hayır.
Öldürmeye çalışıyorum ama ben de öleceğim. Bekle.
<laughs>
Ben öldüm ama. Ben öldüm, eşyalarımı alma.
Tamam ben sadece mızrağımı alacağım. Mızrağım yerde.
O mızrakta yeniden dönme yok mu?
Ha, bekle, senin mızrak geldi elime.
Nasıl lan? Ben nerede öldüm ya?
Uy çok yavaş. <laughs> Harbi öylesin.
Sen nasıl hızlı oldum sorma. <laughs> Anlık gelince korktum. Hızlandım. Bekle bekle, eşyalarımı alamadım. Tamam. Aynı anda ikimiz de geçiyorum. Ama hemen vurma çünkü ben daha geçemedim. Arkadaşlar büyük kavga başlıyor.
Başladı mı?
Ama ben bekle bekle. Zırhımı giymeyi unutmuşum. Kanka başla. Abi mızrağı almak aşırı korkunç bir şey.
Oğlum benim mızrağım nerede?
Oğlum bana gelmiş, bekle al.
Sen benim mızrağımı nasıl alıyorsun?
Yavaşlatıyor bir de, ben de hızlanırım. Ben de yavaşlatırım.
Yavaşlat.
Oğlum benim mızrak nerede? Heh.
Bilmem ki.
Hayır. Al mızrağını git.
Benim mızrağım nerede?
Tavuk.
Oğlum benim mızrak yok. Heh. Benim yine mızrak yok.
Vallahi bu sefer ben almamışım.
Evet. Ah ah. Düşüyordum az kalsın.
Benim mızrak gene yok. Heh. Ölüyorum ölüyorum.
Oh tamam.
Yavaşlatma artık.
Kanka mızrağım yok. Neyle vuracağım?
<laughs>
Ha mızrağımı buldum. Yavaşlatıp alacağım. Gel. Var ya oyun kasıyor.
Oğlum benim mızrağım ver.
Heh tamam bekle. Vurma. Benimki nerede?
Ölüyorum. Öldüm. Oğlum yanmaktan öldüm ya. Allah aşkına flash modu olmasın.
Ne?
Yanmalı modu olmasın Allah aşkına.
Oğlum yanma modu olmasın diye bir şey mi var?
Tamam tekrar.
Oğlum oyunda yanma diye bir şey var. Modla yapılmıyor ki bu. Senin şeyin nerede ya yine?
Oğlum işte yanan bir şey almayayım. Şunu almayayım işte, başka bir şey alak.
Yani.
Hep almak için uğraşıyoruz. Değil mi Flash?
Tamam.
Has.
O zaman yumruk.
Benim işim bitti.
O zaman yumruk. O zaman full yumruk yapacağız.
Tamam bekle. Ben şu flash almam lazım. Yine yanmaktan ölüyorum.
Canın fullendi mi?
<coughs>
Canın fullendi mi?
Daha full değil. Bir de benim bir tane gücüm kayıp.
Hangisi? He tamam, bendeymiş, gel. Gel bende.
Oğlum neredesin?
Arkanda.
Yumruk vs mi?
Aynen.
Bekle. Tamam.
Arkadaşlar bu arada 1-0.
Kaç kaç bitmesi lazım?
3. Ah.
Yumrukta ben iyiyimdir.
Mızrak bana geldi.
Nasıl sana gelsin?
Bilmiyorum, senin mızrak bana geldi. Neyse ben de fırlat. Neyse hadi başla.
1, 2, 3 başla.
Hop tamam.
O gücü yaparsam ben de yaparım.
Evet.
Pat.
Ne? O ne?
Bilmiyorum ki, şunu vurdum. Şu özel gücü.
Oğlum yumruk da atıyorduk hani.
Oğlum valla şu flash şeyle vurdum. Sen de vuruyorsun ya şununla. Ara sıra.
Oğlum ben onunla vurduğumda hiçbir zaman tek yemedin sen.
Vallahi ben hile kullanmıyorum yeminle.
Bir dakika. O özelliği bana versene be. Şu an bende yok.
Şu beyaz flash özelliği. Tek atıyor direkt.
Harbi oğlum bu ne ya?
Bu yasak olsun bence.
Oha kuvvet. Kuvvet 5 veriyor. Kuvvet veriyor çünkü.
Ana
Kanka ben sana vurmadım. Bunun diken büyüsü veriyor.
tam artık flash modundan olmasın savaş bence.
Dikenler büyüsü aldım ben. Tamam o zaman bir sonraki mod silah.
Aa. Ana Allah aşkına gündüz yap. 1-1 bitti.
Aynen. Ama çünkü ben onu bilmiyordum.
Vallahi bir vurayım dedim şununla tek yedin.
Harbi ya.
Ama portal silah olmayacak söyleyeyim.
<coughs> Tamam. Portal silahı yok. Tutma silahı var mı tutabildiğimiz?
Hayır. Hayır hayır.
Tamam.
Oğlum zaten birbirimizi tutamıyoruz ya.
Bu arada zırh kalkan falan alabiliyor muyuz?
Ne?
Bu arada zırh kalkan falan alabiliyor muyuz?
Zırh alabilirsin ama kalkan no.
Tamam.
Ya bu sefer direkt şey yapalım bunu.
Ne yap?
Videoya başlayalım hemen.
Tamam.
Biz hazırlanıp öyle videoya başlayacağız yap, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz hazırlanıp videoyu başlatacağız. <coughs> Arkadaşlar şöyle silah aldık ikimiz. Şöyle silahlar bir sürü. Gördüğünüz gibi.
Bekle bekle, benim canım az. Modu huzurluyu alacağım 2 dakika.
Şöyle zırhımız var.
Canım az çünkü.
Demi ibi. Beyni yok adamın.
Senin de yok ki.
Arkadaşlar şimdi size silah göstereceğim. Şöyle şu coin'e göstereyim. Sen diğer coin'e göster. Bekle mermi doldurayım.
Ben göstermeyeceğim. Zaten çünkü kanalımın da videosu var.
Tamam. Arkadaşlar şöyle. Bu da böyle. Şurada şöyle sıkıyor gördüğünüz gibi. Şuna sıkalım.
Arkadaşlar bu AK.
Bir de AK var. Şurada keskin nişancı şöyle.
Yani biliyorum. Böyle bir AVM var.
Aşağıda canlı varsa aşağıdaki canları kafada indireceğim.
Kendi kaskım var, yanlışlıkla sıktım.
Nasıl dürbün açıyorduk lan?
Eğilerek.
Ha. Bekle şuradaki ineği indireceğim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hadi başlayalım o zaman.
Bekle. 1 2 3 başla. Ölüyormuşum lan ben.
Benim de canım az ki.
Oha. Silahım dursun, alma silahlarımı.
O zaman 2 dakika huzurluyu alıyorum. Canımız da olsun.
Tamam. Kaç kaç maç olacak?
Şu an maç 1-1.
3-3 mü olacak? Yani 3 mü?
Ama benim dürbün bug'a girdi ya. Yani bu 3'te bitecek de benim dürbün bug'a girdi. Kanka ben seni. Ha, onu. Ha kanka baksana benim bug'a. Bak nereye gidersen şey oluyor.
Bekle, bakamayacağım şu an. Şu an bakamayacağım.
Otomatikman yatma moduna geçiyorum. Baksana be. Oğlum oyunun bug'ına bak.
Bekle bakacağım.
Nasıl oldu bu?
<coughs> Nasıl? Ne?
Kanka baksana.
Evet. Böyle geçebilirsin. Bir dakika. Ananı hasar veriyorsun.
Ben yatıyorum direkt bak.
Nasıl yattın lan? Ha ben de atabiliyorum evet.
Ama ben dümdüz yürüyerek sadece.
Ben de dümdüz yürüyerek yapabiliyorum. Şöyle. Lan. Bekle. Eğilmem falan lazım, hayır.
Ölürsün ölürsün.
Neyse.
Ben eğilmiyorum. Bekle huzurluyu alayım seni. Canın doldu mu?
Dur bekle. Evet doldu.
Bekle sabah yapayım.
Bekle şöyle.
Hadi gel o zaman başlayalım.
Bekle daha başlama. 2 dakika şu tavuğu öldüreceğim. Tavuğa kıyamadım.
Bak yine küçüldüm ben.
Bakayım nasıl küçülüyorsun. Oğlum sen direkt yerin içine giriyorsun. Ha sen oğlum sen küçülmemişsin. Şeyin içine girmiş. Baksana.
Nasıl? Kanka bak benim. Kanka şu an beni denizin altında sanıyor oyun.
Ben de sanıyor. Gördüm ben. Ama nefes baloncuğu gitmiyor en azından.
Neyse burada da.
Aa bak ben de geçeceğim. Bekle yapamadım.
Tamam o zaman başlasın artık.
Bekle canım da olsun. Ve 1 2 3.
Doldu mu?
Doldu. Başla.
Ben ayarlarını ayarlıyordum.
Tamam. Bekle canım da olsun.
Ben de doldu mu diye sana sormayı bekliyordum. Doldu anka bakacağım bekle.
Tam geç yerine.
Tamam, ben buradayım.
Ha? Tam başlıyoruz. Tamam mı?
Öndeki eşeğe vurdum.
Tamam mı?
Tamam, başladık.
Hı. Senin bir zamanlar en sevdiğin şarkı vardı ya.
Ha.
Bu şarkının atışını, vuruşunu yapıyorum mesela. Yapma be.
1-1.
Eşyalarımı alma.
Almadım.
Nerede lan benim eşyalar?
Tavuk sen yine mi geldin? Küçük inek.
Oğlum benim AK-47 gitmemiş.
Gitmez.
Bekle hemen şöyle ayarlayayım.
Gitmemişse iyi.
Ama pompalı yok.
Vallahi benim yanımda. <coughs>
Heh. Bekle mermilerimi yenileyim de ben.
Oğlum. Ay. Geberim. Değil mi tavuk? Değil mi tavuk?
Tamam şu an hepsi doldu.
Bekle ben de doldurayım. Az kalanları şöyle vurarak doldurayım. O sırada da şunları vurmaya çalışacağım. Ah be, geliyor. Oha geldi.
Hadi başlayalım.
Bekle. Silahın mermisini şey yapıyorum. Şunu da doldurayım. Ve doldu. Tamam bekle. 1, 2, 3 başlayalım. Anam burnuma saç kaçtı ya. Kesinlikle hiç gözükmüyorsun oradan.
Biliyorum gözüktüğümü.
Aşağı doğru kazmak var mı?
Yok. Ama blok koyabilirsin.
Blok alıp koyabilir miyiz?
Aha.
Az önce yenmiştim. Bekle, boğuluyorum lan.
Ben vuramadım. Ya nasıl ya?
Son bir tur. Ya sen yenersin berabere kalırız ya ben yenerim.
Kanka benim telefon interneti gitti. Biraz beklesene.
Okey arkadaşlar, biz 2 dakika videoyu dolduruyoruz.
Benimki videoyu da kapattı.
Yarım saat oldu lan video, neyse.
Gel kanka istersen sunucusu.
Arkadaşlar PvP lan bekle.
Kanka şimdi
Lan bekle. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.